Kıymetli velilerimiz, çok değerli Aksaraylılar. Eğitim öğretimin dijital ve inovasyon ekseninde çok yeni yerlere evrildiği günümüzde akademik başarıya sahip, gündemi takip eden gençlik ve milli manevi değerlere sahip gençlik yetiştirmek için proje okullarımız bu konuda müthiş bir fırsattır. Bu amaçla 2021-2022 eğitim öğretim yılında açılan okulumuz Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulumuzda birebir Fen Lisesi eğitimi uygulanmaktadır. Okulumuzda geçtiğimiz yıl Eylül ayında başlatılan Hedef YKS 2022 kapsamında Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ile yapılan protokol ile birlikte hafta sonu kampları, akşam kampları, hafta içi akşam kampları, ara tatil kampları ve yaz tatili kampları seri bir şekilde düzenlenmiştir. Önümüzdeki yılda bu kampların düzenlenmesi için planlama şimdiden yapılmıştır. Son olarak yaz tatiline girdiğimiz haftanın ertesi haftasında öğrencilerimiz bir hafta okulumuzda yaz kampı genel tekrar yapmış, geziler, piknikler, teknolojik çalışmalar, video çekimleri, ziyaretler yapılmış ve çocuklarımız için büyük verim elde edilmiştir. Akabinde bütün öğrencilerimizle birlikte Antalya ilinde imkansızı başararak 4 gün süren yaz tatili öğrencilerimizle birlikte icra edilmiş ve öğrencilerimizin gözlerindeki ışık bizleri bu amaçla çalışmaya bir kat daha sevk etmiştir. Elde ettiğimiz verilere göre geçtiğimiz yıl okulumuza son yerleşen öğrencinin puanı yüzdelik dilim olarak 2.21, en altta yerleşen öğrencinin yüzdelik dilimi ise en son nakillerden sonra %13 olarak önümüzde durmaktadır. Bu yıl ise yaptığımız çalışmalar gerek merkezde oluşumuz, gerekse temin ettiğimiz heyecanlı, genç ve idealist kadronun verdiği emekler sayesinde yüzdelik dilimi yukarıda 1'e, aşağıda ise 8, 9, 10 bandına çekmeyi planlamaktayız. Bu yıl okulumuza yerleşen öğrencilerimize de sürpriz hediyelerimiz mutlaka olacaktır. Yeni dönemde Bakanlığımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün proje okulları kapsamında açtığı İmam Hatip liselerinde uygulanan Fen Lisesi programı ile öğrencilerimize müthiş katkılar sağlanmaktadır. Hedef Akademik kariyerini dört dörtlük tamamlamış sanat, spor, kültür, teknoloji, inovasyon ve dijital anlamda kendi varlığını gösterebilen proaktif bireyler yetiştirme çabasındayız. Bu duygu ve düşüncelerle Ezber Bozan Proje Okulu olarak tüm öğrencilerimizi, LGS öğrencilerimizi ve velilerimizi okulumuza bekliyoruz. Eylül ayında okulumuza yerleşmesini beklediğimiz tüm öğrencilerimizi ve diğer okullara yerleşecek bütün LGS öğrencilerini gösterdikleri başarı, çaba ve emekten dolayı şimdiden tebrik ediyorum. Yeni eğitim öğretim yıllarının hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygı, muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.